Salkım salkım tan yelleri esende, ışık ışık hep aktığım yerdeyim. Taht üstünde baht üzresin desen de, dolu dizgin yön baktığım yerdeyim. Kırbaç bilmez yağız atlar gelirdi, yay gelenler birbirini bilirdi. Ümidime çığ düşse de erirdi, mızrak boyu kar söktüğüm yerdeyim. Yer ve sular sahipliydi bilirdim. Al şafaklardan gün batıya gelirdim. Kubbe kubbe sevda olur kalırdım. Yaprak yaprak güz döktüğüm yerdeyim. Her akşamdan yeni güne başlardım. Ak köpüklü denizlere düşlerdim. Kara yere gök maviyi işlerdim. Mekan mekan ad taktığım yerdeyim. Gah ateştim dut ağacı yandırdım. Gah su oldum günahları söndürdüm. Rüzgar oldum pervaneler döndürdüm. Diyar diyar aşk yaktığım yerdeyim. İzleri var bende güller çağının. Şaşkınıyım bir örümcek ağının. Eteğinde durdum rahmet dağının. Niyaz niyaz diz çöktüğüm yerdeyim. Menzil oldum, toprak oldum yaşlara. Utandığından yer baktırdım başlara. Adaleti vurdum bengü taşlara. Hatıralar bıraktığım yerdeyim.